Yangın güvenliği ve doğal felaketlerde müdahale tarzları. Ülkemizde itfaiye hizmetleri ücretsizdir arkadaşlar. Kamu hizmeti olduğu için. Yangın ihbarı itfaiye yüz ondur arkadaşlar ülkemizdeki telefon numarası. Yangında binada kaldıysanız, yangından şüphelendiyseniz kapıyı hemen açmayın. Isınmış olup olmadığını kontrol edin. Eğer kapı ısınmışsa duman ve gazların içeri girmesini önlemek için kapı altlarını tıkayın. Yangında mahsur kaldıysanız zemine yakın havanın nefes almaya daha elverişli olduğunu hatırlayın arkadaşlar. Yangın anında yapılması gerekenler: telaşlanmayın. Yangın ihbar düğmesi var ise basın. yüz on itfaiye teşkilatına telefon edin. Yangın yerini, adresini en kısa ve doğru şekilde bildirin. Yangın cinsini de biliyorsanız belirtin arkadaşlar. Bina mı, benzin yangını mı, araç yangını mı? Yangını çevrenizdekilere duyurun. İtfaiye gelinceye kadar yangını söndürmek için elde mevcut vasıta ve imkanlardan faydalanmaya çalışın. Yangının yayılmasını önlemek için kapı ve pencereleri kapayın. Bunları yaparken kendinizi ve başkalarını te- tehlikeye atmayın. Görevlilerden başkasının yangın sahasına girmesine engel olun arkadaşlar. Yangın güvenliği eğitiminde, bu eğitimde ne olacak? Bu bölümde hangi konulara değineceğiz? İtfaiye teşkilleri hakkında genel bilgiler, yanma ve yangına değineceğiz. Yangın türleri, yangın söndürücü maddeler ve yangın söndürme ilkelerine bakacağız. Yangın önleyici tedbirlere bakacağız ve doğal afetlere değineceğiz en sonunda arkadaşlar. Ülkemizde itfaiye teşkilatları konusunda tespit edilmiş bilgiler yalnızca İstanbul'a aittir. on iki Mart bin beş yüz yetmiş dokuzda Osmanlı Padişahı'nın emriyle <coughs> halkın sivil örgütlenmesiyle başlayan çalışmalar uzun yıllar devam etmiş olup, personel ve araç gerecin belli olması yönünde ilk teşkilatlanma bin yedi yüz yirmi yılında olmuştur. Aynı yıl Tulumbacılar Ocağı da kurulmuştur arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz yılında itfaiye teşkilatları belediyelere bağlandı. İtfaiye haftası yirmi beş Eylül bir Ekim tarihleri arasında kutlanıyor. İtfaiyenin yangın ihbar telefon numarası bahsettiğimiz gibi yüz ondur arkadaşlar. İtfaiye teşkillerine bakacağız arkadaşlar şimdi bu bölümde. Görevlere yangınlara müdahale etmek ve söndürmek, can kurtarmak, ilk yardım hizmetini yürütmek, su baskınlarına müdahale etmek, boğulma olaylarına müdahale etmek, deprem, enkaz, çöküntü olaylarına müdahale etmek, trafik kazalarına müdahale etmek, intihara teşebbüs olaylarına müdahale etmek, on iki sıfır altı iki bin iki tarihli ve iki bin ikiye kırk üç doksan sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe giren binaların yangından korunması hakkında yönetmelik var arkadaşlar bu kapsamda. İş yerlerinde yangın öncesi tedbirleri almak, halkı, kurum ve kuruluşları yangınlara karşı alınacak önlemler konusunda bilinçlendirmek ve yangın yeterlilik belgesi vermek. yirmi beş Eylül bir Ekim tarihleri arasında kutlanan itfaiye haftası etkinlikleri çerçevesinde konferans, sergi ve gösteriler düzenlemek. Yılda en az bir defa tüm personelin katılmasıyla halkın ve yetkililerin çağrılacağı örnek tatbikatlar yapmak arkadaşlar. Daha sonra hayvanları kurtarmak, asansörde mahsur kalanları kurtarmak ve kilitli kapıları açmak.
Şehirdeki kamu, askeri ve özel kurumlara ait muhafıza itfaiye teşkillerinin eğitim ve yetiştirilmesine yardımcı olmak, orman yangınlarına katılmak, belediye sınırları dışındaki yangın, afet, kaza ve su baskınlarına müdahale etmek şeklinde arkadaşlar. Görevleri saydık. Yanma ve yangına bakalım. Yanma nedir? Yanmanın çeşitleri, yanmanın ürünleri, yangın nedir? Yangın sınıfları, yangın oluşum safhaları, yangın sebepleri ve etkenleri, yangın yerindeki tehlikeler, yanıcı maddelerin özellikleri şeklinde <clears throat> konuyu detaylandıracağız. Yanma nedir? Yanıcı maddenin ısı ve oksijenle birleşmesi sonucu oluşan kimyasal bir olaydır. Yanma olayının meydana gelebilmesi için üç şartın bir arada olması gerekmektedir. Yanıcı maddeler. Yanıcı maddeler yanıcı gazlar sınıfında doğalgaz, propan, biton, bütan, hidrojen, asetilen ve diğerleri şeklinde. Yanıcı sıvılar benzin, gaz yağı, alkol, boya, cila, mazot, zeytinyağı ve diğerleri şeklinde. Katı maddeler ağaç, kömür, kağıt, plastik, kumaş, saman, deri ve diğerleri şeklinde sınıflandırabiliriz. Yanma teorisine bakalım. Bir cisimde yanma hadisenin başlayabilmesi için arkadaşlar üç etkene ihtiyaç vardır. Bunlar yanıcı madde, oksijen, ısı. Buna yangın üçgeni diyoruz zaten. Bu üç etken birleşerek yangın üçgenini meydana getirir. Üç unsurlardan bir unsurdan birinin olmaması üçgeni oluşturamayacağından yanma olayı gerçekleşemiyor arkadaşlar. Yanmanın çeşitleri yavaş yanma, hızlı yanma, parlama, patlama şeklinde yanma, kendi kendine yanma şeklinde sınıflandırabiliriz. Yanma ürünleri duman, zehirli gazlar, ısı, alev şeklinde sayabiliriz arkadaşlar. Yangın istenmeyen yer ve zamanda kontrol dışı oluşan yanma olayına yangın diyoruz. Yangının sınıfları nelerdir? A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı yangınlar var. Bakalım şimdi. A sınıfı alevli ve korulu halde yanan katı yanıcı maddelerdir. Örnek odun, kömür, kağıt şeklinde. <clears throat> B sınıfı yanabilen sıvıların sebep olduğu yangınlar. Örnek petrol ürünleri, boyalar, alkol şeklinde. C sınıfı alevli yanan gaz, gaz yanıcılar arkadaşlar. Bunlar L P G, doğalgaz, propan, asetilen şeklinde. D sınıfı yanabilen hafif metaller. Bunlar magnezyum, al-, alüminyum, uranyum şeklinde. <coughs> Yangının oluşum safhaları birinci aşamada koku, ikinci aşamada duman, üçüncü aşamada alev görülüyor. Yangının sebepleri var. <coughs> Koruma önlemlerinin alınmaması, tedbirsizlik, bilgisizlik, ihmal, kazalar, sıçrama, sabotaj, tabiat olayları şeklinde. <coughs> Yangının etkenleri bacalar, sigara, kibrit, çakmak, kıvılcım, elektrik, L P G, doğalgaz, yıldırım, <coughs> güneş, benzin şeklinde arkadaşlar. Yangın yerindeki tehlikeler yüksek ısı, büyüme hızı, patlama tehlikesi, çökme tehlikesi, elektrik tehlikesi, kimyasal tehlike, yoğun duman olabilir. Yangın türleri L P G yangınları, doğalgaz yangınları, akaryakıt yangınları, baca yangınları, elektrik yangınları, orman yangınları, <coughs> araç yangınları, bina yangınları şeklinde sıralayabiliriz.
Gaz kaçağı hissediyorsanız sigara içmeyeceksiniz arkadaşlar. Kibrit veya çakmak yakmayacaksınız. Elektrik düğmesini açmayacaksınız. <coughs> Elektrik açıksa kapat, kapatmayacaksınız ark oluşturacağı için. Yangın söndürücü maddeler. Bunlar su, köpük, kimyasal kuru tozlar, karbondioksit, halokarbonlar şeklinde sınıflandırabiliriz. Yangın söndürme usulleri. Meydana gelmiş bir yangını söndürebilmek için yanmanın şartları olan üç esastan yanıcı madde, ısı, oksijen herhangi bir tanesinin ortadan kaldırılması gerekir arkadaşlar. Bunlar soğutarak söndürme var görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra havayı, oksijeni kesmek var. Örtme, boğma, oksijeni azaltma şeklinde arkadaşlar. Daha sonra yanıcı maddenin ortadan kaldırılması, yani yanıcı maddeyi ısıdan ayırma, ara boşluğu meydana getirme şeklinde. Yangın önleyici tedbirler iş yerlerinde, kurum ve kuruluşlarda acil durum planı ve ekiplerinin kurulması, binalarda dahili söndürme, algılama ve tahliye sistemlerinin oluşturulması, yangında koruyucu malzemelerin kullanılması, yangın dolapları ve bulundurulması gereken malzemeler şeklinde arkadaşlar. Yangınları önleyici tedbirler, inşai bakımdan önleyici tedbirler, tesisat bakımından önleyici tedbirler, yani sabit tesisler bakımından, yangın ihbar te- tesisleri bakımından, yangın söndürme tesisleri bakımından, kullanma bakımından önleyici tedbirler, diğer tedbirler ve yasal tedbirler şeklinde. Doğal afetlerin tanımı, özellikleri ve sonuçlarına bakalım. Doğal afetin tanımı ve çeşitleri, deprem tanımı, deprem öncesinde alınacak tedbirler, bina içerisinde alınacak tedbirler, bina dışında alınacak tedbirler, deprem sonrası alınacak tedbirler, sel tanımı ve nedenleri, sel durumunda alınacak genel önlemler şeklinde. Afet çeşitleri, doğal afetler, deprem, sel baskını, toprak kayması, çığ düşmesi, kuraklık, yangın, yıldırım, fırtına, kasırga, tayfun, hortum, volkan patlaması, tsunami, deprem sonrası dev dalgalar yani, hava, su, çevre kirlenmesi şeklinde arkadaşlar. Teknolojik afetler, baraj patlaması, sanayi kazanları patlaması şeklinde. İnsan kökenli afetler, yangın, hava, su, çevre kirlenmesi vesaire nedenler sayılabilir. Depremlere karşı alınması gereken önlemler. Depremden önce, deprem esnasında, depremden sonra neler yapmalıyız buna bakalım şimdi. Depremden önce ev alırken veya yaptırırken mutlaka yerleşim yerine, inşaat, yapı teknik ve yönetmeliğine uygun inşa edilen ev almaya veya yaptırmaya özen gösterin. Evinizi zorunlu deprem sigortası D A S K ile güvence altına alın. Deprem esnasında kayarak, düşerek, devrilerek ya da kırılarak yaralanmalara neden olabilecek eşyaları belirleyin ve bunları ağırlıklarına uygun doğru malzemelerle sabitleyin. Afet çantanızı hazırlayın ve belirli aralıklarla içerisindeki malzemelerin kullanılabilir durumunu kontrol edin. Daha sonra afet çantasında bulunması gereken malzemeler var. El feneri, yedek bataryasıyla birlikte, radyo, kağıt kalem, su ve yiyecek, acil durumlarda kullanılacak ilaç ve eşyalar şeklinde.
De, deprem konusunda eğitim alın. Acil durum planları hazırlayarak tatbikatlar yapın. Bu tür tatbikatlar deprem esnasında daha sakin olmanızı sağlayacaktır. Deprem durumunda <clears throat> hayat üçgeni oluşturabilecek yerleri tespit edin. Deprem esnasında tehlike oluşturacak unsurları tespit edin ve gerekli önlemleri alın. İlk yardım konusunda mutlaka eğitim alın. Elektrik, su ve gazın yani doğalgaz, L P G tüpü nasıl ve nereden kapatılacağını öğrenin. Deprem esnasında sakin olun, paniğe kapılmayın, sağa sola koşmayın, balkona çıkmayın, merdivenleri kullanmayın, asansöre binmeyin. Sabitlenmiş sağlam bir eşyanın yanındaysanız yaşam üçgeni içinde cenin pozisyonu alın. Daha sonra çök, kapan, tutun pozisyonu var. Sabitlenmiş sağlam bir eşyanın altına girerek kendinize yaşam üçgeni belirleyin. Başınızı ve ensenizi, sırtınız pencerelere dönük bir şekilde kapanarak korumaya çalışın. Sarsıntı sona erene kadar sığındığınız güvenli yerden tutunun ve ayrılmayın. Yangın anında binayı te- tahliye ederken doğru hareket tarzı. Görüyorsunuz arkadaşlar, yangın merdiveni var, dahili merdiven var. Bir yangın çıkmış görüyorsunuz bir katta. Nasıl tahliye edilecek? Yangın merkezi ve üst katlarda bulunanlar binayı terk ederken koridorların güvenli olması halinde yangın merdivenini kullanmalı. Yangın merkezinin alt katında bulunanlar ise koridorların güvenli olması halinde yangın merdiveninde yığılmalara neden olmamak için dahili merdivenleri kullanmalıdır arkadaşlar. <clears throat> Görüyorsunuz şekilde de. Evet arkadaşlar. Daha fazla ders sunumlarına arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalından erişebilirsiniz arkadaşlar. Bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkürler.